Ameliyatsız göz kapağı estetiği son dönemde son derece popüler olan bir uygulamadır. Çünkü göz kapaklarındaki düşüklük, göz kapaklarındaki deri fazlalığı eskiden beri pek çok cerrahi müdahaleyle tedavi edilmeye çalışılan bir problemdi. Son dönemde plazma teknolojisi dediğimiz bir teknolojiyle göz kapağının bulunduğu alandaki deri fazlalığı fulgurasyon metoduyla buharlaştırılmakta ve derinin iyileşmesiyle birlikte ortalama 28 günlük periyotlarla dokunun iyileşmesi, dokunun kalkması, göz kapağındaki deri fazlalığının o bölgeden uzaklaştırılması mümkün kılınabildi. Son derece başarılı bir teknoloji olmakla beraber yoğun güneş koruyucularla birlikte kullanılması, yani işlemden sonra yoğun güneş koruyucusunun deri üzerine tatbik edilmesi çok önemli. Özellikle çok inanılmaz bir deri fazlalığı yoksa cerrahi dışında bir metot olarak son derece başarılı kabul edilen bir teknik ve ameliyatla karşılaştırılabilecek kadar başarılı sonuçlar elde edilmektedir. Plazma teknolojisi göz kapağındaki deri fazlalığını uzaklaştırmakla birlikte göz çevresindeki ince derideki kırışıklıklarda, göz çevresindeki deformasyonlarda da başarıyla kullanılabilen bir teknik olarak son dönemde göze çarpmaktadır.